Merhabalar, ben Melek. Psikolojik danışmanım. Bir lisede görev yapıyorum. Şu an Van'dayız, Van'ın Gevaş ilçesindeyiz. Burada eşimle beraber yaşıyoruz. Evliliğimizin ilk yıllarında müstakil bir ev hayalimiz vardı. Tabii bunu ne zaman gerçekleştireceğimiz konusunda bir fikrimiz yoktu. Biz bu arada Grand Designs diye bir program izliyorduk. Hiçbir bölümünü kaçırmadan izliyorduk. Orada çiftler kendi evlerini yapıyorlardı ve bizi çok etkiliyordu. Sonrasında buradaki araziyi gördük ve biz neden burada bir ev yapmıyoruz diye düşündük. Burada bir dağ evi yapmayı düşündük. Çünkü burası Van ve kışı çok uzun ve soğuk oluyor. Böyle hafta sonları, tatil dönemlerinde gelip dinlenebileceğimiz, keyif alabileceğimiz bir ev olmasını istedik. Aslında başlangıçta böyle bir niyetimiz yoktu. Van merkezde bir apartman dairesinde yaşıyorduk. Pandemiyle beraber evimizi bitirdik ve burada kalıcı olarak oturmaya başladık. Eşim avukat, ben de lisede çalışıyorum. İkimizin işi de Van'da. Buna rağmen her gün ikimiz de 35 kilometrelik yolu gidip geliyoruz. Neden? Çünkü burayı çok seviyoruz. Muhteşem bir dağ manzarası var. Hiç sıkılmadan izleyebileceğimiz bir şehir manzarası var. Van Gölü'ne kıyısı olan bir ilçe zaten burası. Tüm bunlar bizi burada yaşamaya yöneltti. Biz bu evin planından tutun elektrik düğmelerine, aydınlatmaların yerlerine, pencerelerin boyutuna, tasarımına, her şeyine biz karar verdik. Başlangıçta tabii ki bu işin erbabı olmadığımız için zorlandık. İkimizin de mesleği farklı alanlardaydı. Başlangıçta aslında çok mükemmelliyetçi yaklaşıyorduk. Her şeyi kontrol edemeyeceğimizi, her şeyi düzgün yapamayacağımızı anladık ve artık olduğu kadar deyip bıraktık. Sonuçta bazı şeyler de olmayabilir diye kabul ettik.
Buranın inşaatına 3 yıl önce başladık aslında. Her yıl biraz biraz yaparak devam ettik. Geçen yıl eve girdiğimizde birçok eksiğimiz vardı. Hatta bahçemizi de bu yıl yapabildik. Çevre düzenlememizi de yine bu yaz yapabildik. Hala bitmemiş kısımlar da var. Ağaçlarımızın dikemedik. Onlar da inşallah seneye tamamlayacağız. İnsanlar bana burada neden bir ev yaptığımı soruyorlar. Aslında sordukları şey neden Van'da, neden bir ilçede, neden dağın başında bu kadar maliyetli bir ev yaptın diye soruyorlar bence. Yani insanlarda şöyle bir algı var. Herkesin işte güzel bir ev yapmak için batıda olması gerekiyor ya da büyük şehirde yaşaması gerektiğini düşünüyor. Ama ben öyle düşünmüyorum. Nerede yaşadığımızın bir önemi yok. Üst katta yatak odası, çalışma odası ve çamaşır odamız var. Şu anda bulunduğumuz katta ise mutfak, salon bir arada bir yaşam alanı var. Aynı zamanda misafir odamız da bu katta. Bu evi dekore ederken belli bir stile bağlı kalmadım. Örneğin burada oturmuş olduğum kanepe İskandinav tarzı bir kanepe ama şömine önünde kullanmış olduğum kanepe ise daha farklı bir tarza hitap ediyor. Tabii salonu da kendi arasında iki kısma ayırdık. Burada oturduğum köşe TV köşemiz. Sehpa olarak iki tane metal ayaklı ahşap sehpa kullandık. Burada kullanmış olduğum, daha önce kullanmış olduğum kanepem daha koyu tonlardaydı. Fakat uymadığını düşündüm bu köşeye ve Vivense'nin Normos serisiyle değiştirdim. Rengi daha açık tonlarda, daha açık bir gri ve dokusu da çok güzel ve ayrılabilen bir pufu da var. Pufu istediğimiz zaman birleştirip köşe koltuğu gibi kullanabiliyoruz. Yine buranın genel havasıyla uyumlu şehir haritalarından tablolar astım. Abimin bana çok desteği oldu. Özellikle mobilyalar konusunda. Çünkü istediğim tarzda mobilyaları bulmakta zorlanıyordum. Evdeki orta sehpalarımı, TV sehpamı, yemek masamı, hatta çatımı bile abim yaptı. Yemek bölümümüzü hemen mutfağın önüne kurduk. Hem bahçeye açılan hem de terasa açılan kapıların bulunduğu yerde ve aynı zamanda mutfağın da önünde. Burada 6 kişilik bir masa kullanıyoruz. Koyu tonlarda bir masa, sandalyelerimiz ise daha açık tonlarda. Şömine kısmında deriler, kahverengi koltuk ve yine jüt bir halımız var.
Aydınlatma benim için çok önemli. Yani sadece bir yani işlevinden öte benim için aynı zamanda bir aksesuar. Hepsinde genelde pirinç detaylar var. Böyle bir evi yapmak kesinlikle imkansız değil, zor değil. Belki biraz stresli bir süreç. Çünkü malzemeye ulaşmak zor. Hani bulunduğumuz konum itibariyle malzemeye ulaşmak zor. Bazı şeyleri görmeden sipariş ettik. Ama gerçekten isteyince, emek verince olabilecek bir şey. Bu ev bittikten sonra zaten hani buna değdi diyorsunuz. Geçenlerde bir arkadaşım bana şunu söyledi ve çok hoşuma gitti. Melek, sen insanlara yaşadığı yeri sevmeyi öğrettin. Bence bu çok önemli bir şey. İnsanın yaşadığı yeri sevmesi çok çok önemli. Burası benim mutfağım. Buradan tüm salonu görebiliyorum. Ve açık mutfak olduğu için de açıkçası evin genel dekorasyonuyla da uyumlu olmasını istiyordum. Bu nedenle de beyaz dolaplar tercih ettim. Mutfağı özellikle buraya konumlandırdık. Çünkü ben mutfağın bahçeye açılmasını seviyorum. Tezgah olarak kuvars tezgah tercih ettim. Çünkü bana daha şık geliyor. Aydınlatma olarak da buraya adanın üzerine iki tane pirinç detaylı cam aydınlatma tercih ettim.
Kulplar da Zara Home'a ait. 3 çeşit kulp kullandık fakat hepsinin de ortak detaylar var. Pirinç ve mermer taşlı detaylar. Burada kullanmış olduğum evye çift taraflı. Çift taraflı tercih etmemin sebebi burada bazen sebzeleri suda bekletebiliyorum. Diğer taraftan da bulaşıklarımı yıkayabiliyorum. Pencerenin önündeki saksım yargıcıya ait. Mutfağımdaki pişirme setimin tamamı Silverline. Fırınımın modeli S5. Pizza Chef diye bir özelliği var ve ısı derecesi 310 dereceye kadar çıkabiliyor. 14 farklı pişirme fonksiyonu var. Böylece çok fazla sayıda tarif deneyebiliyorsunuz. Aynı anda 3 tepsiyi birden alabiliyor. Tepsideki yemeklerin eşit oranda pişmesi için ısıyı doğru ayarlayıp veriyor. Ocaktaki ızgaralar da döküm ve mat siyahlar. Ben döküm olmasını sevdim. Yüzeyinin cam olması da temizlik açısından rahat oluyor. Davlumbazımın modeli Soho. O da yine aynı şekilde cam. Üzerindeki kontrol panelleri de şeffaf ve dokunmatik. Bu da bence bir şıklık kazandırıyor davlumbaza. Burası bizim misafir odamız. Bu odada pastel tonları kullandım. Yatak olarak da Ikea'nın bir yatak modelini tercih ettik burada. Yatak ucunda ise iki tane puf var. Bu pufları daha önce şöminenin önünde kullanıyordum. Odanın genel havasına uygun olması sebebiyle jüt halı tercih ettim burada. Bu jüt halıyı da Ikea'dan aldım. Burada misafirlerim rahat etmeleri için de bir giyinme dolabı yaptırdım buraya.
Burası bizim yatak odamız. Bu odanın iki cephesi var. Hem dağı görüyor, dağ manzarası, hem aynı zamanda bahçe manzarası var ve gölü görüyor. Yatak odasını dekore ederken farklı parçalar kullandım. Mesela yatağımı Doğtaş'tan aldım. Kumaş kaplı bir yatak. Komodinlerimi Ikea'dan aldım. Yatak ucunda kullanmış olduğum hasır bankları ise Zara Home'dan aldım. Fon perde tercih ettim. Çünkü buranın çok güzel bir manzarası var ve başka bir perde kullanarak buranın manzarasını kapatmak istemedim. Avizemi Vivense'den aldım. Püsküllü olması çok hoşuma gidiyor. Gece özellikle ışığı yakarken o püsküller gölgeler oluşturuyor odanın içerisinde. Ben yatak odalarında beyaz nevresim kullanmayı seviyorum. Açıkçası beyaz dışında hiçbir şey tercih edemiyorum. Bu pikeyi de Zara Home'dan aldım. Dokusunu seviyorum. Müslin bir pike. Bu oda iki cepheden de güneş aldığı için aslında direkt doğu cephesine baktığı için çok fazla sıcak oluyordu. Biz de klima taktırmayı düşünmedik açıkçası. İnat ettik. Çünkü dekorasyonda görselliğe çok önem veriyorum ve klasik klimaların o görüntüsü açıkçası odanın havasını bozacağını düşünüyordum. Ta ki Toshiba'nın Haori kliması ile karşılaşıncaya kadar. Kumaş kaplı bir klima. Satın aldığınız zaman 10 çeşit arasından 2 tane kılıfı tercih edebiliyorsunuz. Ben de uyumlu olması açısından bir açık gri bir de koyu gri tercih ettim. Üstelik kılıfını değiştirmek de çok kolay.
Ön paneli çıkıyor ve kılıfı geçirip tekrardan takabiliyorsunuz yerine. Bizim tercih etme nedenlerimizden biri de hem ısıtma hem soğutma olarak sınıfının en iyisi olması. İnsanın üzerine üflemeden havayı eşit bir şekilde odaya yayabiliyor. Bir de neredeyse tamamen sessiz çalışıyor. Wi-Fi özelliği var. Wi-Fi özelliğinden uygulamayı indirip oradan da enerji tüketimini görebiliyorsunuz. Haftalık, günlük, aylık olarak. Hızlı ısıtıp hızlı soğutuyor. Enerji tasarrufu açısından da çok iyi. Biz alırken de açıkçası bunu düşünerek aldık. Yatak odamızın içinde yaptık giyinme odası ve banyomuzu. Bunları yatak odasından ayırmak için de ahır kapı sistemi kullandık. Burası bizim banyomuz. Bu banyoda siyah beyaz tonlarda bir dekorasyon yaptım. Doğramalarım siyah olduğu için de yine aynı şekilde duş çerçevelerini de siyah tercih ettim. Burada hemen pencerenin önünde bir küvetimiz var. Küvetimi Vitra'dan aldım. Küvetin bataryası da Vitra'nın. Vitra'nın Juno modeli. Duvarda yatay seramikler kullandım. Yerde ise daha küçük detayları olan seramikler kullandım. Evin içinde ne kadar özendiysem aynı şekilde banyoya da o kadar özendim. Banyodaki siyah beyaz uyumunu yumuşatması için ve ortama biraz da sıcaklık katması için de ahşap detaylara dikkat ettim. Mesela pencerede kullanmış olduğum ahşap jaluziler, aynı şekilde ahşap taburem. Burası bizim üst kat koridorumuz. Burada yatak odamız var. Aynı zamanda galeri boşluğunu da buradan görebiliyoruz. Şehir manzarasını da görebiliyoruz. Burada kullanmış olduğum aydınlatmaların da yine pirinç detayları var. Burada çalışma odamız var fakat henüz düzenleyemedik çalışma odamızı. Hemen çalışma odasının yanında ise çamaşır odamız var. Çamaşır odası gerçekten çok büyük bir kurtarıcı oldu benim için.
Yemek bölümünden direkt terasa çıkabiliyoruz. Terastaki mobilyalarım IKEA. Çok rahat mobilyalar. Oldum olası evlerden direkt bahçeye açılan kapıları çok sevmişimdir. Arsamız da eğimli bir arsa olduğu için de bu pek mümkün değildi. Biz de istinat duvarları yaparak bahçeye dolgu yaptık. Böylelikle düz bir bahçe elde etmiş olduk. Bu bahçeyi düzenlerken bizim için önemli olan şey buradaki açık alanı çok fazla öldürmeden ağaçlandırma ve bitkilendirme yapmaktı. Evin girişi aslında diğer cephede. Fakat merdivenlerin, bahçe merdivenlerinin burada olması sebebiyle daha çok biz bahçe kapısını kullanıyoruz. Burada kullanmış olduğumuz ağaçları ve bitkileri daha çok evin, bahçenin çevresine yaptık. İstinat duvarımızın o kötü görüntüsünü gidermek adına da duvar önlerine sarmaşıklar ektik. Tabii bunların gelişip duvarı kaplaması zaman alacaktır. Yani tam anlamıyla bu bahçenin oturması bir 5 yılı alacaktır diye düşünüyorum. Bu bahçeyi planlarken bahçenin farklı yerlerinde oturma grupları oluşturdum. Şu tarafta bir bahçe şöminesi var. Hemen önünde de 2 tane sandalye. Burada hamamımız var. Bahçede yemek yiyebilmemiz için bir yemek masamız var. Yani olabildiğince evde, bahçede keyifli vakit geçirebileceğimiz alanlar yaratmaya çalıştık. Burası bizim hayallerimizi gerçekleştirdiğimiz bir evdi. Umarım size de ilham olabilmişimdir. Daireye de buraya kadar gelip beni sizinle buluşturduğu için de teşekkür ediyorum. Sevgilerimle.